Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi CSGO'da yine Dust 2 video atacağımız ikinci video olacak. Bakalım kaç kill aldık? Oyunu galibiyetle bitirdik mi? Nasıl bir oyun oldu? Keyif veren bir video oldu mu? Şimdi oyuna geçelim.
Arkamızda alt tünel var. Xbox var. Short dikkat.
Güzel indirdik iki adam.
Sonra arkanda M4 var bu arada.
23 can B'yi koyuyoruz.
Ceset. Long long long. Son adam long. Eline sağlık.
Şöyle bakın abi.
Ya orospu çocuğu.
Short mu?
Lower vardı.
B var bir tane.
İki bakıyor. Tünel var bir kişi.
Üst şeye short çıktı.
Xbox'ı çıktı aşağı. Yakına var.
Tistan var daha hala da.
Haritaya bakarken yapıyorum. Bomba A'da. Eline sağlık.
Nerede adam?
A'da. A site'da. Eline sağlık.
Oh, güzel vurduk.
AP bana atabilir misin? Ben sizin konunuz. Sağ ol.
Güzel aldık yine.
Short geçti bir. B mi?
B. Tamam gidelim.
Görmedim midden. Tünele.
Birisi A15 rank olanlar. A15.
Pencere. 63 vurdum ona.
Neyse. Rampa.
Sıkıntı.
Bir daha var rampa.
Yanıyorum lan.
Düştü. Görüntü.
Arkayı kolla.
Bir AP daha alayım mı yok kalsın.
S Lower'a baksana.
B düştü bir. Smoke geldi son. Lower geçen yok daha. B oynayalım bence. Adamlar iki kişi
B boş.
geliyorum. Flash atıyorum ve atayım. Tamam. 2 B. Sıkıntı yok kanka, önüne geçeyim kanka. Bir daha. Nasıl? Smoke mu yapıyor?
Short gir. Low HP, low HP side. De.
B dönüyor.
Setiye smoke da atayım.
Sola bak.
Short açın.
Gir gir, turuncu gir.
Yeşil smoke midden.
Gir gir, hızlı gir.
Mid kapı var. B kapı var.
Kapı kapı kapı.
Helal.
Şu bombayı kur.
Kur kur. Midden.
Başla.
Helal. Olmadı.
T-base, ikisi de T-base.
Hemen short'tan gir.
Yeşil var.
İkisi de T-base'deydi.
Oyala biraz farklı dark game var.
Bana bak, T-Base'e geçmişler.
Bir anda bir
Beko attım yere.
Güzel comeback.
2 galibiyet. Bakalım ne verdi. Evet, videonun burada sonuna geldik. Bence keyifli bir oyun oldu. Çok sık CSGO oynamamıza rağmen. Bir rank olarak da bir tane benimle aynı Nova 2. Ki ben Nova 2'ye bu oyun sonrasında geçtim. Bir tane Usta Muhafız 1, bir tane Seçkin Usta Muhafız, bir de Nova 3 vardı. Yani hepsi benim rank olarak üstümde. Ona rağmen iyi bir oyun çıkardığımı düşünüyorum. Eğer bu CSGO videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.